Merhabalar, Remax İkon'dan Yakup Tatoğlu. Bugün sizlere 01 projede yaşadığım süreçten bahsedeceğim. 2017 yılında Maltepe'de uzmanlık bölgemde gezerken yapım aşamasındaki bir inşaata uğradım. Buradaki insanlarla sohbet muhabbet ederken bir tanesi binadaki toprak sahibi çıktı. Kendisiyle oturup konuştuk ve çalışmalarımızdan bahsettim ve anlaşma yoluyla çalışmaya başladık. Toprak sahibi burada kendi dairelerinin bir kısmını kiralık, bir kısmını satılık olarak değerlendirmek istedi. Biz de yapmış olduğumuz pazarlamalar sonucunda hızlı sonuçlar elde ediyorduk. Ve ben toprak sahibinin kontağıyla burada müteahhitle de tanışma fırsatı yakaladım. Kendisine de aynı çalışmalardan bahsedip onunla da çalışmaya başladık. Bu sayede burada birden fazla insanla tanışmış oldum ve birden fazla işlem yapmaya başladım. Bu çalışmaları gören 3. toprak sahibiyle de tanışma fırsatım oldu. Artık tüm projeye hakim hale gelmiş oldum. Binadaki yeni insanlarla tanışma sürecim de şu şekilde gerçekleşti. Sürekli yer gösterme yaptığım zaman ya da bölgede çalışma gerçekleştirdiğim zaman binaya uğrayıp yeni insanlar gördüğümde kendimi tanıtma fırsatım oluyordu. Aynı zamanda haberiniz var mı kartlarını, kartvizitlerimi ve broşürlerimi sürekli binadaki posta kutularına yerleştiriyordum. Bunlar sayesinde dükkanların mülk sahipleriyle de tanışmış oldum. Onların kiralama ve satış süreçlerini de gerçekleştirdim. Projeye hakim olduktan sonra yapmış olduğumuz çalışmalardan ötürü bir sürü satış ve kiralama işlemlerimiz gerçekleştirildi. Satın alan yeni mülk sahiplerimizin bazıları kiraya vermek istedi. Onların tekrar kiralama işlemini yaptık. Bazıları alıp sonrasında ihtiyaçtan ötürü satmak istedi. Onların tekrar satış işlemini gerçekleştirdik. Şu an 2022 yılındayız. Hala o binaya çalışmalarımız devam ediyor. Şu an elimde de güncel portföylerim mevcut. Yaklaşık 5 senedir aynı binada çalışmalarımız sürüyor. Gayrimenkul hakkında merak ettiğiniz her şey için kanalımıza abone olmayı unutmayın.